Türk dünyasının bilgesi Kırgız yazar Cengiz Aytmatov, Bişkek'teki kabri başında anıldı. Dünyaca ünlü yazarın ölümünün 14. yılında Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'teki mezarı başında anma etkinliği yapıldı. Milli Bilimler Akademisi üyeleri, meslektaşları ve sevenleri Aytmatov'un Ata-Beyit Ulusal Tarih ve Anıt Kompleksi'ndeki kabrine çiçek bırakarak dua etti. Kabrin başında yazarın oğlu Askar, kızı Şirin'le küçük oğlu Eldar ve eşi Sabira da hazır bulundu. Milli Bilimler Akademisi üyeleri ziyaretçilere yazarla ilgili anılarını anlattı. Akademinin çalışanları ve öğrenciler yazarın eserlerini okudu. Kabri başında komuz çalgısı eşliğinde yazarın eserlerinden esinlenerek resim yapma etkinliği düzenlendi. Aytmatov'un ailesi kabre ziyarete gelenlere teşekkür etti. Şirin Aytmatov yaptığı açıklamada aradan tam 14 yıl geçti. Bugün babamızın eserleriyle övünüyoruz. Bir okuyucusu olarak babam bugünlerde dünyanın ihtiyaç duyduğu hümanizm ve aklın sesidir dedi. Talas bölgesinin Şekerköy'ünde 12 Aralık 1928'de dünyaya gelen Cengiz Aytmatov, tedavi için götürüldüğü Almanya'da 10 Haziran 2008'de vefat etmişti.